Şimdi basit bir döşeme yapıp aynı döşemeyi katlara göre kopyalamayı otomatik olarak nasıl en hızlı bir şekilde yapabiliriz, bunu görelim. Bakalım, burada çoklu bir bina söz konusu. Kotlarımızı yerleştirdik. on beş kata kadar level'ımız var. Plana geldik. Bu plandaki döşeme duvarlara göre çizildi. Örneğin şöyle bir dikdörtgen planımız olsun. Floor komutunu aldık. Döşemeyi modelledik. Bu döşeme otomatik olarak başka formda da olabilir. Plan sınırlarının izinde de çizilmiş olabilir. En hızlı bir şekilde kopyalamayı şimdi öğrenelim. Döşemeyi seçiyorum otomatik olarak. Yukarıda clipboard aktif hale geçiyor. Clipboard'un içindeki üst üste kağıdın olduğu kopyalama komutunu basıyoruz ve çalıştırdık. Paste'ın içinden Align to Selected Level ikinci seçeneği aldım. Yani level'a göre kopyala demek. Bana level'ları soruyor. Hangi level'lara göre kopyalanacağız? Birinci kot hariç hepsini seçiyorum. OK dedim. Otomatik olarak bütün kotlara ilave etti.